Dağ dağa kavuşmaz, insan insana kavuşur derler. Küçük bir gezinti yapacağız. Patronum seni görmek istiyor.
Lafı geveleyeceğine baştan söyleseydin ya şunu. Hadi yürüyün.
Sen Ömer'sin. Seyit'i vurmaya geldin. Ya sen onu vuracaksın, ya Seyyid senin işini bitirecek.
Seni evvelden görmüşlüğüm var mıdır?
Ne fark eder ki? Biriniz mezara, öbürünüz mapusa.
Başka çarem yoktur.
Olan gene gariban Hacer'e olur. Öksüzlüğün hışmı Hacer'in tepesine çöker. Kalırsa gene Hacer'in boynu bükük kalır. Kurban olam sana, Seyidime musallat olma. Bırak, gönlümdeki ateşi söndürme. Ömer ağam, de git yoluna. Sana da yazıktır, Seyidimle bana da yazıktır. Al şunları. Başkaca canım bedenim var. O da Seyidimindir. Seyidim bir şahandır. Bedenimi sorarsan, onun güvercini olmuşum. Yakma bizi.
Geldiğimi ona söyle.
Yürü! Beni çağırtmışsın.
Çağırttım. Bu seninki yiğitlik değil, enayiliktir. Patronun Rıfat bize keleklik etti. Uyandırdı seni. Sen de karıyı bir yerlere uçurdun. Nereye sakladın lan karıyı?
Kancıklar, kahpe çocukları!
Geberip başımıza bela olmasın. Atın bu herifi.
Sen bu dünyayı sevdirdin bana. Sen olmasaydın ben bir hiçtim, bitmiştim. Seyit'im, beni bırakma. Ne oldu sana? Yaralısın.
Yaralıyım. İt sürüsüyle dalaştım.
Öyle korktum ki Seyit'im, başına bir iş geldi diye. Hiç dönmeyeceksin diye.
Korkma. Artık sana el süremezler. Çünkü hepsinin iflahını keseceğim. Silahımı ver bana.
Yapma Seyit'im, elini kana bulama. Benim için değer mi?
Değer. Silahımı ver bana. Hadi!
Yapma Seyyid. Gözünün yaşı ayağının kiri olayım. Bu mutluluğu çok görme bana.
Peki. Sen benim kadınımsın Hacer. Güvercinimsin. Evleneceğiz. Nikah yapacağım sana. Sonra gideriz buralardan. Hiçbir belanın bizi bulamayacağı yerlere.
Hadi bakalım. Hadi bakalım yeni evliler.
Tebrik ederim abi.
Kutlarım abi, kutlarım yenge.
Ah canım, çok mutlu olursunuz inşallah. Allah tamamını erdirsin, pek yakıştılar birbirlerine. Hayırlı olsun yavrum, maşallah.
Bir yastıkta kocasınlar. Hadi, biz de gidelim artık.
Hadi.
Bir şahin bir güvercin, Seyit, Seyit, ah Seyit. Bir şahin bir güvercin, Seyit, Seyit.